CNBC'den arte programından bir kez daha merhabalar. Stüdyoda çok renkli bir konuğum var. Bugün hızlıca öyle başlamak istiyorum. Müzisyen Aslı Gökyokuş bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok mersi. Sağ ol.
Nasıl gidiyor hayat?
Fena değil.
Öyle gözüküyor, evet.
<laughs>
Fena değil gibi gözüküyor. Hatta çok iyi gibi gözüküyor.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi Aslı'yı tanıdığımızdan beri, ilk albümünü yayınladığından beri 25 yıl geçmiş. Hala da aynı Aslı ya.
Evet vallahi ben de inanamıyorum bazen ama gerçekten bazen yılların ne kadar hızlı geçtiğini yok aynaya bakınca çok iyi anlıyorum ama <laughs> teşekkür ederim, çok zarifsin.
Çünkü aynaya bakınca anlayamıyorsun, ondan da. Anlıyor musun? Biz anlayamadık, ben anlayamadım. <laughs>
Ama insan anlıyor tabii ki. Ama evet bazen zaman çok çabuk geçmiş oluyor veya yaptığım ya da ettiğim ya da işte çıkardığım bazı şarkıların üzerinden ne kadar geçtiğini fark ettiğimde ben de inanamıyorum bazen.
Evet, tabii senin gözünden daha farklı bir hikaye var eminim. İnsanın kendini okuması bambaşka oluyor ya.
Evet.
Ama böyle biz ekipçe ve su gibi zamanlarından kalma durumdayız yani.
Ne güzel.
Özellikle ben o şarkı...
Evet, şu an saçları da tekrar kestirdiğimi düşünürsek su gibi <laughs> zamanlarına geri dönmüş gibiyim.
Geri döndük, evet.
Evet.
Bu arada şimdi arkada seni izliyoruz. Acaba o kaç yılları?
Aa, 2000 işte.
2000 zamanları.
İlk klip. Ölüm Kapımı Çalmasa da.
Bir rock star kadın imajını çok seviyorum ben ya. Dünyada da çok seviyorum, Türkiye'de de çok seviyorum ama jenerasyon da değişti tabii. Yani rock müzik algısı da değişti zannediyorum.
Tabii.
Şimdi bir rock müzik profesyoneli olarak da tabii özellikle oraya kilitlendiğin için de sormak istiyorum bunu.
Hı hı.
Çok zaman geçti ve rock müziğin içinde de artık farklı soundları da duymaya başladık.
Tabii ki.
Biraz arabesk tınılar da duyuyoruz. Dünya da değişti. O eski rock müzik rüzgarı yok gibi sanki. Ne diyorsun? Ya da yeni bir çağ ile yeni bir rüzgar mı oldu?
Ya şöyle aslında tabii müzik çok değişiyor, evriliyor ama rock müzik kendi içinde değişse de çok kalıcı bir yerde durmaya devam ediyor ve bence her zaman da olacak. Ama tabii ki farklı akımlara kapıldığı zaman olabiliyor. Farklı akımların daha etkin olduğu zamanlar olabiliyor. Bugün dünyada da yani aslında biraz baktığımız zaman bir ara işte 90'lar çok eski soundlu kalmaya başladığını düşündüğümüz noktada şimdi eskiye tekrar bir dönüş var. Dediğin gibi Türkiye'de aslında arabesk soundlar ya da işte bir dönem Anadolu rock dediğimiz işte tabii ki Türkiye'nin kültürel ve kendi toprağından gelen etkileriyle bileşim başka müzikler de yaratabiliyor.
Ben her zaman daha çok batı soundlu bir müzik yapmış bir müzisyenim. Tabii ki yani çeşitli şarkılarda aslında farklı enstrümanları kullanarak içinde yaşadığımız ülkenin gerçekleriyle birleştirdiğimiz, harmanladığımız zamanlar da oldu ama herkes farklı bir şekilde kendi sound'unu yaratıyor. Ama yani sorunun başına gelirsek de aslında özünde değişeceğini düşünmüyorum bazı şeylerin. Tabii ki müziğin gelişmesiyle ve değişmesiyle, zamanın kendi ruhunu yaratmasıyla farklı diller gelecek, farklı melodiler gelecek ama rock müzik her zaman var olmaya bence devam edecek.
Etmeli. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Olağan bir gidişat bu. Çağın değişikliğiyle. Peki Aslı'da 25 senede neler değişti? Kendi hayatında neler neler değişmiştir de şöyle bir düşündüğünde kırılma anları.
Aa, çok tabii. Yani çok şey değişti tabii. Bir kere çok genç bir yaşta ben müziğe başladım. İlk albümü yaptığımda da hayli gençtim ki aslında bu 25 yıl albümlü olarak 25 yıl ama aslında müzik hayatıma baktığım zaman daha öncesi var. Yani ondan önce de aslında çok profesyonel anlamda sahnelere çıkmaya başlamıştım. Albümler öncesi işte Haluk Levent'le, Teoman'la olan çalışmalarım back vokal olarak vesaire. Hatta kendi grubumla işte o zaman küçücük bir kızken inanamadığımız Sibel Tüzün'ün o zaman bir turnesi vardı. Biz de yeni barda çıkmaya başlamışız. İşte bir beyefendi geldi bir programımızdan sonra. Dedi ki işte yazın bir, şimdi isim vermeyeyim, bir sponsorlukla beraber bir turne yapılacak. İşte Sibel Tüzün'ün turnesi, ön grup olarak çıkmak ister misiniz dedi. Biz de yani o kadar toyuz ki o zaman. Daha yani barda çıkmaya başlamışız yani. Daha nasıl hareket edeceğimizi falan daha yeni anlamaya çalışıyoruz ediyoruz. İnanamamıştık. Önce dalga geçtiğini zannetmiştik. Neyse sonra gerçekmiş ve yani ilk ciddi sahnelere çıkmam yani herhalde 19 yaşında vesaireydim ve Bodrum Amfitiyatro'da, işte Marmaris Amfitiyatro'da aslında Çeşme Meydan'da sahneye çıkmıştık. Gerçekten o zaman için inanılmaz bir şeydi.
Hatırlıyor musun o hissi hala o içindeki?
Ay, hatırlamaz mıyım? O kadar güzel bir şeydi ki yani bir kere senin için çok büyük bir fırsat yani o zaman ama aynı zamanda da o fırsatı ne kadar iyi aslında handle ettiğini, altından kalktığını görüyor olmak da kendine saygın açısından da çok önemli bir şey. Öyle de bir şekilde zaten ilerledik. Dolayısıyla aslında o zamanları da kattığımda 30 seneye varan bir yolculuk aslında.
Evet, bu arada tabii şimdi Şöyle bir detay var. Yıllar sonra Hümeyra albümünün 10.
Evet.
şarkısı Gurbet.
Evet.
Ve tabii bizim kafamızda Aslı Hümeyra şarkılarıyla da, ya benim kafamda daha doğrusu, genelleştirmek istemiyorum.
Evet, kördüğümden dolayı tabii.
Kördüğümden dolayı, çünkü Kördüğüm çok yakıştı.
Evet.
Yani senin hissi katman anlamında söylüyorum şarkıya. Bilmiyorum, ben öyle okudum ve ben öyle dinledim. Yanılıyor muyum sence?
Ya şöyle tabii Kördüğüm benle çok gerçekten özdeşleşmiş bir şarkı oldu. Hatta pek çok insan Kördüğümü benim şarkım zannediyordu. Yani daha doğrusu şöyle, tabii Hümeyra çok çok önemli bir müzisyen. Ama işte 2004 yılındaki Su Gibi albümünde ben yorumladım Kördüğümü. O zaman tabii yeni nesil bilmiyordu o şarkıyı. Yani genç dinleyiciler o zaman benim şarkım olduğunu zannediyorlardı. Sonra öğrendiler tabii aslında onun cover bir şarkı olduğunu ve Hümeyra'nın çok önemli şarkılarından biri olduğunu öğrenmişlerdi o zaman. Dolayısıyla Kördüğüm'ün kariyerimde çok önemi var. Hümeyra'nın da çok önemi var. Seneler sonra da tekrar bir Hümeyra şarkısı söylemek çok keyifli oldu. Bana ilk sevgili arkadaşım Süheyl Atay bu albümün prodüktörlerinden Orkun Tunç ve Naim Dilmener'le birlikte Pasaj Müzik'ten çıktı bu albüm. Yani daha doğrusu single single yayınlıyorlar. 15 sanatçı var. Ben de o şarkılardan bir tanesini, Gurbet'i söylüyorum.
Gurbeti sen mi seçtin?
Şöyle, Süheyl beni ilk aradığında dedi ki Aslı, Hümeyra'ya bir tribute albüm yapıyoruz. Sen tabii olmazsa olmazsın böyle bir albümde. Ben dedim ki yani zaten Hümeyra'ya bir tribute albümü yapıp beni aramasaydınız çok <laughs> alınırdım dedim açıkçası. Kördüğümün benim kariyerimdeki yerini düşündüğümüz zaman. Üç şarkı önerdiler bana. Diğerlerinin hangisi olduğunu söylemeyeyim şimdi ama Gurbet de onlardan biriydi. Gurbet'i ben seçtim. Çünkü sözlerini dinlediğimde aslında Kördüğümün devamı gibi bir şarkı olabileceğini. Çünkü aslında ikisinde de yalnızlık, özlem, uzakta olma duygusu, o kendi içindeki çelişki vesaire çok ortak öğeleri var ki hani bambaşka insanlar tarafından yazılmış sözler. Ama çok ortak nokta gördüğüm için ben Gurbet'i söylemek istiyorum bu şarkılar arasında dedim.
Öyle gerçekten. Yani insanı gurbette de, bu şarkıda da mesela gurbeti dışarıda değil içeride arayan bir yerden sözler var. Dolayısıyla kördüğüm de öyle.
Kesinlikle aslında uzakta olmaktan değil ama kendi içinde yalnız olmaktan bahseden biri.
Evet.
Kördüğümde de aslında çok benzer öğeler var. O yüzden kendime çok yakın buldum. Sonra da yine seneler sonra ta 2004'te Kördüğümü yine beraber yaptığımız gibi Serkan Çeliköz düzenledi şarkıyı.
Yine bir Hümeyra şarkısını yapmış olduk.
Sana da iyi gelmiştir eminim bu soluk, değil mi?
Evet, tatlı bir anı oldu yine. Yani böyle bir albüm içinde çok değerli sanatçılar da var.
Bize de öyle oldu aslında.
Hep beraber olmaktan ben de çok mutluyum.
Evet, güzel, keyifli bir albüm. O dönemlere şimdinin hisleriyle getiriyor ya, o çok güzel oluyor bence böyle albümlerde.
Tabii çünkü çok nostaljik aslında, yani şarkı melodik yapısıyla da ki o zamanki düzenlemesiyle de aslında çok nostaljik öğelere sahip bir şarkı. Biz de onu modernize ederken o öğelerini de kaybetmemeye çalıştık aslında. Biraz Serkan'ın yapmaya çalıştığı da oldu. Severek söyledim, inşallah dinleyiciler de sevmişlerdir.
Ben çok sevdim. Kendi adıma konuşmam gerekirse ben çok sevdim.
Çok çok sevindim. <laughs>
Şimdi bir taraftan da tabii 25 yıl diyoruz ya Aslı. Şarkıyı çok iyi söylemek başka bir hadise sanki. İyi bir müzisyen olmak bambaşka bir şey.
Tabii. Tabii ikisi çok başka şeyler.
Yani mükemmel sese sahip olmak ve bu kariyeri yönetmek aslında bambaşka şeyler.
Tabii.
O nasıl yürüdü sende?
Aslında kariyeri yönetmek müzisyen olmakla da bağlantılı değil. Yani bunların her biri aslında çok farklı şeyler.
Evet, o bambaşka bir disiplin.
Yani çünkü bir tanesinde aslında bir taraftan vizyoner olup ve doğru insanlarla beraber çalışıp kariyerini yönetmeyi ve attığın adımları uzun vadeli atabilmeyi öngörebilmen lazım.
Çok da ekip işi değil mi bu işte?
Bir çok ciddi bir ekip işi ama bizde ekip işleri genel, yani kariyerine başladığı ekiplerle devam edebilme şansına sahip az insan var. Ben onlardan biri değilim açıkçası. Yani sahnede çalıştığım ya da müzikal anlamda çalıştığım insanlar çok değişmediler. O anlamda ben de birlikte olmayı sevdiğim insanlara karşı bağımlılığı olan biriyim ve kendimi hem daha rahat hissediyorum hem de bu yolculuğu birlikte ilerletmemizin kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ama işin daha iş anlamında tarafında, yani müzikten çıktığı noktada işin dinleyiciye sunumu ya da bu işin pazarlanması noktasında farklı farklı insanlarla çalıştığım zamanlar oldu. Yine çok uzun yıllardır birlikte çalıştığım, mesela işte siz de tanıştınız demin, hatta tanışıyorsunuz, basın danışmanım Emre Duymaz'la aslında evet, söylediğim şarkılarda saklı zamandan beri, yani 2007 yılından beri çalışıyoruz.
Evet. Kıymetli basın danışmanımız da hep bizle beraber oluyor. Bizi arkadan izliyor şu an.
Dolayısıyla böyle birlikte çalıştığım arkadaşlarım da var ama bunların her biri ayrı şeyler. Yani iyi şarkıcı olmak bambaşka bir şey ki bence çok fazla iyi müzisyen aslında iyi şarkıcı değil. Hem iyi şarkıcı olup hem iyi müzisyen olmaksa bambaşka bir değer ve bir şans aslında. Ya da aslında çok iyi bir şarkıcı olmayabilirsiniz ama çok iyi bir hikaye anlatıcı olabilirsiniz ki dünyada bunun çok örnekleri, çok çok iyi örnekleri var. Yani onları başka değerlendiriyorsunuz dinlerken de zaten. Yani Leonard Cohen'i dinlediğiniz zaman çok karakteristik bir sesi var ama bir şarkıcı olarak Leonard Cohen'i müthiş bir şarkıcı demezsiniz ama Leonard Cohen'i de hiç kimseyle kıyaslayamazsınız örneğin.
Ya bir şarkıyı ayağa kaldırmak aslında bayağı ruhunu devam ettiriyor.
Tabii, tabii onun sesini o duyduğunuz zaman zaten bambaşka bir şey oluyor. Ya veya işte Suzanne Vega mesela zaten iyi bir şarkıcıdır ama müthiş bir hikaye anlatıcısıdır. Böyle örnekleri var. Yani hem iyi söz yazabilmek, hem iyi şarkı söyleyebilmek, hem aynı zamanda iyi şarkılar yapabilmek. Ama bunlar da her zaman birbiriyle örtüşemeyebiliyorlar. Yani çünkü her zaman aynı derecede iyi üretemeyebilirsiniz. Ya da iyi üretmek aslında kime göre, neye göre? Yani bunlar o kadar değişken şeyler. Ya da işte zamanın ruhu çok farklı. Sizin içinizdeki zamanın ruhuyla dinleyicideki örtüşmeyebilir ki ben bunu çok sık kendimde yaşadığım oluyor açıkçası.
Hımm.
Evet, çünkü ben biraz daha aslında müzik yaparken bir taraftan yeniliğe açık olan biri olmakla birlikte bir taraftan da aslında daha tutucuyum. Yani bunu da hatta birlikte çalıştığım insanlarla da sık sık konuşuruz. Biraz da isteklerim ya da yapmak istediklerim konusunda da katıyım. O yüzden benle çalışırken arkadaşlarımın beni değiştirebilmesi çok kolay olmaz.
O biraz keskin çizgiler var.
Biraz var, evet, biraz var.
Ya işte onu da
Çünkü kendimi rahat hissetmediğim bir noktada sonra seneler sonra ona dönüyorum ben. Diyorum ki ya ben burada aslında bunu istemiştim ve istemiştim yani. Hala o noktada oluyorsam o zaman çünkü bazen evet dinlemeliyim artık arkadaşlarımı, şöyle yapmalıyım, böyle yapmalıyım dediğim zamanlar oluyor. Ama çok inanarak bir şeye itiraz ettiysem seneler sonra da ben o konuda hala aynı hissediyor oluyorum. Orada da biraz katıyım aslında. Ama biraz hafif de sanki insan esnekleşmeli diye düşünüyorum.
biraz biraz esnemek gerekli hayatta.
Esnemek iyidir. Evet, evet.
Doğru söylüyorsun ama işte o da Aslı'yı Aslı yapan bir şeyse orada da gerçekten bu da ayrı bir program konusu değil mi Aslı hakikaten? Bu insan psikolojisiyle de ilgili bir şey.
Ya evet ama belki de o aslında bana yani belki de ben biraz daha esnemeyi ya da işte biraz daha farklı arayışlarda, farklı müzikal yolculuğumda biraz daha farklı bir noktaya gitmek konusunda biraz daha açık olabilsem aslında belki onun bana katacağı çok daha fazla şey de olabilir.
Belki de.
Ama ben onun bana katacağı şey beni mutlu edecek mi? Ben de orada duruyorum.
İşte o da işte her olasılık da şeydir ya yani sağa döndüğünde ve sola döndüğünde aynı olmaz, tam öyle bir şey.
Evet, evet. Tabii tabii. Evet, aynen öyle.
Peki rock dışında daha çok orayı hala dinlediğini düşünüyorum, yanılıyor da olabilirim.
Evet.
Diğer müzik türleriyle aran nasıl? Caz sever misin mesela?
Caz severim ama Yani böyle inanılmaz bir caz müzik tutkunu olduğumu söyleyemeyeceğim.
Ama playlistin geniş midir yani orada?
Evet, geniştir. Evet, geniştir. Ama mesela son yıllarda daha çok aslında daha akustik soundları çok daha fazla dinliyorum. Evet, aslında yaptığım müzik de biraz daha oraya evrildi, dikkat ediyorum. Fakat bir taraftan da şeyi de özlediğimi görüyorum. O yüzden bundan sonraki üretimlerim biraz daha oraya doğru gidecek. Yani çünkü biraz insanın tabii yani hem ülkenin içinde olduğu psikoloji hem dolayısıyla bireysel olarak bizim de bundan tabii kendimizi ayrı tutamamamız ve bütün aslında hayatımızın üstüne böyle bir bu ağırlığın çökmesi.
Elbette.
Dolayısıyla aslında ürettiğin şeylere de bu tamamen yansıyor.
Etkiliyor, evet. Yani bu taraftaki kişiyi de etkiliyor, o taraftaki kişiyi de etkiliyor.
Tabii ki. Dolayısıyla yani hani hayat ilerliyor, yaş ilerliyor, işte ülkedeki pozisyonlar, işte endişeler, işte ne bileyim annelik, o bu şu hepsi beraber.
Ay oraya geleceğim, orası çok heyecanlı.
Yani evet, hepsi beraber baktığın zaman ürettiklerimin de daha ağır olduğunu görüyorum.
<chuckles>
Ama yani bir taraftan da bazen şey diyorum Aslı, yani hayat zaten çok zor ve hayat zaten çok ağır. Senin o eski işte enerjik şarkıların gibi şarkılar da yapmanın vakti geldi dediğim de çok oluyor.
Olabilir bu arada, biliyor musun?
Çünkü yani biraz da gülmeye ve eğlenmeye ve böyle coşmaya, kaygısızca müzik dinlemeye de ihtiyacımız var.
İyi gelir bize. Evet.
Biraz onu özlüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü son yıllarda biraz daha öbür tarafa evrildim.
Biz de özlüyoruz. Devam ediyoruz Arte'ye Aslı Gökyokuş'la. Annelik nasıl değiştirdi Aslı'yı?
Aa, çok <laughs> değiştirdi.
Gerçekten.
Yani şöyle çok değiştirdi. Daha kaygısız bir insandım. Çok daha endişeli bir insandım.
Otomatik olarak yükleniyor değil mi o patolojik seviye bir durum?
Ya o çok kötü bir şey. Ama yani o endişe insanı yiyip bitiriyor sanıyorum da hep öyle olmaya devam edecek anladığım kadarıyla.
Kaç yaşında?
11.
Oo, Aslı büyümüş de.
Evet.
Böyle bir teenage dönemler gelmiş.
Tam tam ona başladı, o ergenlik başladı.
İzliyor mudur bizi?
İzliyordur diye tahmin ediyorum. İzliyorsa yazacağım.
Selamlar olsun.
<laughs>
Selamlar olsun. Müzikte ne kadar ilgisi var?
Şöyle yani tabii doğduğu zamandan beri o içine düştü. Yani hatta hamileliğimde onu anlatıyorum. Seninle az konsere gitmedik diye.
Harika.
<laughs> Karnımda. Ama yani müzik yapmayacak belli. Fikri değişir mi bilmem ama
Sence bu iyi bir haber mi, kötü bir haber mi onun için, bu kadar müziğin içinde biri olarak?
Yani iyi ya da kötü diyemem ki. Çünkü müzik harika bir şey. Yani müzisyen olmak da çok güzel bir şey ama çok yıpratıcı bir meslek. Çok zor. Türkiye'de sanat yapıyor olmak çok zor. Sanatın hangi dalında olursanız olun, yani hayatınızı rahat bir şekilde idame ettirebilmek, mutlu bir şekilde kendinizden ödün vermeden yapabilmek çok zor. Bunu yapmayı seçen insanlar duruşlarını bozmuyorlar ama bir bedel ödüyorlar çoğunlukla. Dolayısıyla bir şey söyleyemem ama bir taraftan da yani elbette ki manevi olarak tatminatı çok büyük. O kendini nasıl mutlu hissedecekse onu yapsın isterim ama görünen müzik yapmayacak. Yani bir ara piyano dersi alıyordu. Birkaç sene boyunca piyano dersi aldı. Sonra dedi ki biz hani ne ben ne babası hiçbir şey onu zorlamıyoruz. Yani ben sizin için devam ediyordum dedi. Biz de dedik ki yani biz hiçbir zaman seni böyle bir şeye zorlamadık.
Aa.
Sen neden kendini böyle bir şey içerisinde hissettin? Onu duyduğumuz an itibariyle de zaten bıraktık.
Mesajı vermiş aslında, evet.
Evet. O zamandan beri kendini daha spora adadı. Biraz şimdi voleybol oynuyor.
O da harika.
Evet, hali de yetenekli gözüküyor.
Harika. Ya kendini nerede iyi hissediyorsa harika aslında bu arada. Bu da çok kategorize oluyor ya, öyle değil.
Evet.
Ya kendini nerede gerçekleştirebilecekse aslında çocuklara yapılan o zorbalama hali de çok rahatsız edici oluyor. O yüzden böyle anneleri görmek çok hoşuma gidiyor gerçekten.
Ay, ya çok açıkçası görüyorum ben şimdi tabii işte <laughs> yani annelerin arasında da çok vakit <laughs> geçiriyor insan.
Ya o kaygı belki de bunu yapıyor değil mi işte?
Dolayısıyla bence sorun çok ağırlıklı olarak velilerde. Yani çocukların içinde yaşadığı zaman da tabii çok zor. Onu görüyorum. Benim de zaman zaman hem kızımla ilgili hem içinde yaşadığı dönemle ilgili bu dönemin dinamikleriyle işte böyle biraz empatiden yoksun, birbirlerine karşı acımasız bir dönemdeler. Bunun böyle yaşla ilgili olduğunu ümit etmek istiyorum ama bizim zamanımızda o yaşa döndüğümde kendimizi asla öyle hatırlamıyorum.
Böyle şeyler.
Bu da demek ki bu zamanın belki pandemi sonrası, pandemi çocukları bunlar, işte sosyal medya, her şey erişimleri altında, izledikleri şeyler, her ne kadar siz veli olarak onları engellemeye çalışsanız da bazı çocuklar her şeye erişim sağlayabiliyorlar. Dolayısıyla çok sağlıklı içerikleri bu yaşta aldıklarını düşünmüyorum. O da onların bence bütün ortamlarına
Yansıyor değil mi?
yansıyor. Zor, umuyorum. Yani insanlık adına en azından ileriki senelerde umuyorum. Çünkü zaten dünyada kolay zamanlardan geçmiyor.
Belki de o yüzden ya. Onlar da çok zor zamanlara doğdukları için. Ya bir jenerasyon değişiyor, dünya değişiyor.
Evet.
Bir şekilde onlar da yönünü ve yolunu bulacaklar diye düşünmek istiyorum ben de.
Evet, yani şimdi biz tabii şu an diyoruz ki dünya çok zor bir dönemden geçiyor. Ya ama dünya zaten ne zaman kolay olmuş ki?
Kolay oldu ki.
Yani işte sonuçta bu çocuklar Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı zamanında doğmuş olabilirlerdi, savaş çocukları olabilirlerdi vesaire. Ama tabii küresel anlamda zor bir dönemdeler. Göreceğiz.
Yani bizim hayatlarımız nasıl kolaylaşıyor? Oraya bakınca da şimdi aslında eşinden de bahsedeceğim. Yol arkadaşın gibi de olmuş galiba. Çünkü beraber de aslında bir şeyler yapıyorsunuz.
Evet, doğru.
Erdal Yıldırım'dan bahsediyoruz bu arada.
Evet.
Selamlar olsun. Onun da bu arada hem EP'si ve kendi teklisi Sonbaharda Sevmeye Sözüm Var da yayımlanmış.
Sonbaharda Sevmeye Sözüm Var. Yani birlikte ürettiğimiz bir şarkı ama benim çıkarttığım bir şarkı.
Beraber yaptınız galiba.
Ama sözü bestesi birlikte ürettiğimiz bir şarkı.
O da çok güzel olsa gerek. Beraber bir üretim yapmak da ailevi
Kesinlikle çok güzel. Yani
ortaklık, ailenin yansıması gibi.
evet, yani Erdal tabii profesyonel olarak çok başka işler yapan ve kendi alanında da çok önemli bir isim aslında. Ama çok yetenekli ve aynı zamanda müzikle uğraşan çok yetenekli bir insan. Ve seneler içerisinde herhalde tabii bir müzisyenle evli olmasının da etkisiyle müzik çok daha fazla hayatında oldu. Çok daha fazla tabii müzisyen dostları oldu.
Ama zaten sanatın içinde biriydi, değil mi?
Yani şöyle, yaptığı iş sebebiyle ama sanatın farklı dallarındaydı. Yani 24 yıl Vehbi Koç Vakfı Genel Müdürlüğü yaptı. Tabii yani Vehbi Koç Vakfı Türkiye'deki en büyük vakıf baktığınız zaman. İşte Arter, işte Sadberk Hanım Müzesi, işte Amerikan Hastanesi, Koç Okulları vesaire. Tabii eğitim, sağlık ve kültür alanında çok fazla çalışmaları oldu orada. Ama tabii müzik onun üniversite yıllarından beri aslında hayatında olan bir şeymiş. Yani gitar çalmaya başlamış vesaire.
Sizin tanışma hikayeniz de mi öyle gelişti?
Yo, biz tabii Erdal benden 10 yaş büyük. Dolayısıyla üniversitede <laughs> tanışmamız mümkün olamazdı. Bir de Erdal üniversiteye 15 yaşında başlamış.
Anladım. Daha doğrusu şöyle sordum. Yani müzikle bir çakıştı yollar.
Şöyle, biz bir Nev konserinde tanıştık.
Heh, bak işte.
Evet, çünkü Nev...
Bu arada arkada görüntüler var. Çok özür dilerim, lafını kesiyorum ama.
Evet. O zaman önce bunu anlatayım istersen.
Ay evet ya, çok güzel gözüküyor klip bu arada.
Tanışmamıza sonra hazır arkadayken Erdal'ın EP'sinden günlerden bir Erguvan'dı, 5 şarkıdan oluşan bir EP.
Evet.
Prodüktörlüğünü ben yaptım. Bütün düzenlemeleri de benim çok uzun yıllardır sahnede birlikte çalıştığım gitarist arkadaşım Selim Öztunç yaptı. Bütün besteler, bütün söz ve müzikler Erdal'a ait. Gitarları Erdal, Selim ve yine benim çok uzun yıllardır birlikte çalıştığım ve şu anda Bulutsuzluk Özlemi'nin de gitaristliğini yapan Gökhan Büyükara çaldı. Aynı zamanda Alper Sönmez, Edis Hafızoğlu gibi çok önemli müzisyen dostlarımız da albümde yer aldılar. Volkan Hürsever kontrbas çaldı. Bu klipte, demin izlediğimiz klip Sabır Yok da ikimizin birlikte söylediği düet şarkı, çıkış şarkısı, Erdal'ın albümünün çıkış şarkısı ve Dostumuz Derviş Zaim çekti ki Derviş'in ilk klibi, ilk yani sinema filmlerinden sonra hiç klip çekmemiş. Erdal'la da böyle, Erdal'ın üniversiteden arkadaşı Derviş. Seneler içerisinde hep de böyle sohbetleri olurdu bunlarla ilgili.
Ama klip de şahane çıkmış.
Derviş çekince öyle oldu sağ olsun.
Yani evet.
Buradan da çok sevgilerimi gönderiyorum Derviş'e.
Gönderelim sevgilerimizi. Gerçekten çok sade ama ışıklar çok doğru kullanılmış, harika gözüküyor. Sizin enerjiniz çok iyi, çok güzel gözüküyor.
Bize ben şey diye bakıyorum yani Erdal şimdi bunu tabii böyle bir profesyonel kaygıyla yapmıyor açıkçası. Tamamıyla gençlik hayalini kendine bir hediye olarak bakıyor. Ama bunu da tabii profesyonel insanlar etrafında olduğu için aslında bu işi en iyi yapan insanların yapabileceği şartlarda yapıyor tabii ki. Bir taraftan da kendisi aslında üreten bir insan olarak gerçekten bu işi kendi yapıyor olsaydı, yani başka hiçbir profesyonel işi olmasaydı da çok başarılı olabilirdi. Çünkü bence çok kabiliyetli.
Ya aslında kendi keyif için, sadece keyfi için yaptığı bir şey o kadar profesyonel bir şeye dönüşüyor ki ister istemez. Net çevresindekiler sayesinde.
Aynen öyle. Ama hiçbir kaygısı olmadığı için de ya Erdal klip bile çekmek istemiyordu. Ben aslında ona ısrar ettim. Çünkü dedim ki yani sonuçta sen bu işi yapmıyorsun. Belki de evet bu EP aynı zamanda bir albüme dönüşecek. Çünkü daha bir sürü şarkısı var. Onların da düzenlemeleri yapılıyor şimdi. Ama bu birlikte söylediğimiz bir şarkı ve bu bize de bir anı olacak. Dolayısıyla bunu Derviş de çok ısrar etti.
Müthiş bir anı olmuş.
Onun için klip çektik. Şimdi de yeni ikinci klibini çekti, Yollara.
Vallahi harika gözüküyor. Oo, çok iyi. Bir dakika.
Evet.
Çok az bir vaktimiz kaldı Aslı'yla sohbetimize devam ediyoruz. Şu yolları merak ettim hikayesini.
Evet.
Yollar çıktı bu arada.
Yollar evet, 2 hafta önce Yollara klip çekti. Yani Yollar için de yine Erdal'ın klip çekmek gibi bir düşüncesi yoktu. Onu da Devrin Usta yine çok iyi bir yönetmendir ve benim pek çok klibimi çekmiştir. Kördüğüm, Yardımcı Olmuyor, Gitmiş Gibisin, Kırıp Döktüklerim.
Oo, hepsi geldi zihnime.
Seneler içerisinde çok çalıştığım dostum. Erdal'la da çok iyi bir dostlukları var. Erdal'ın EP'si çıktığından beri Yollar şarkısını çok çok seviyordu ve ben buna klip çekmek istiyorum demişti. Erdal'ı da biraz o ikna etti açıkçası. Yani Sabır Yok da ben ikna ettim. Yollarda Devrin ikna etti ama çok hoş oldu. Çok da güzel bir klip çekti. Ellerine sağlık buradan Devrincim.
Peki yollarda beraber misiniz?
Selamlarımı yolluyorum. Yok hayır, Yollarda değil ama Günlerden Bir Erguvan şarkısını da ben de söylüyorum bu 5 şarkı içerisinde yine.
He, o tek.
Ama Yollar Erdal'ın tek söylediği bir şarkı.
Onu da bekliyoruz. Belki ona da klip çekilir yani, onu da bekleriz.
Ya onun için de birisi ikna <laughs> ederse Erdal'ı belki.
<laughs> Bence olabilir. Bence olabilir. Birileri ikna edecek gibi duruyor.
Birileri ikna etmesi lazım.
Erdal'ı birileri bence ikna edebilir.
<laughs>
Peki şimdi 25. yıl dedik.
Evet.
Orada var mı bir şeyler? Bir şeyler yapacak mısınız?
Var. Ya aslında çok kararsızdım bir şey yapıp yapmamak konusunda. Fakat biraz da beni motive eden aslında dinleyiciler oldu. Çünkü Neresindeyim albümünün, yani benim ilk albümümün çıkış gününde, tam 25. çıkış gününde bir sosyal medya hesaplarımdan bir post paylaştım ve şarkıların onlara hissettirdiklerini aslında benimle paylaşmalarını rica ettim. Ve o kadar güzel şeyler paylaştılar ki tabii aslında insan zamanla bazen unutabiliyor. Unutabiliyor derken aslında bir taraftan bunu biliyor ama bir taraftan o yıllara döndüğü zaman ya da dinleyicinin kalbindeki ya da aklındaki yerini hatırladığı zaman aslında o çok hoş hissettiriyor.
Hı hı.
Çok güzel hikayeler sağ olsunlar paylaşmışlar benimle. Çok özel hikayelerini de paylaşmışlar. Zaten kafamda bir şey vardı. Bu 25 yıl içerisinde hem benim şarkılarımdan hem benim sahnede söylemeyi çok sevdiğim, benim olmayan şarkılardan kendim ve aynı zamanda dostlarımla beraber söyleyeceğim bir albüm projem var.
Oo, harika. Buradan duyurmuş olalım.
Evet, ona bir başlangıç yaptık. Biraz vakti var tabii ki.
Pekala.
Çünkü güzel bir şey yapmak istiyoruz.
Bekliyoruz efendim. Bekliyoruz. Belki tekrar alırız seni konuk.
Aynı zamanda Neresindeyim'le ilgili de bir çok fazla çünkü dinleyicilerden bununla ilgili de bir istek gelmiş, bir plak isteği.
Güzel bir de plak hikayeniz var.
İstiyorum ama henüz henüz sözünü vermek istemiyorum.
Tamam, o zaman programımızı tamam söz vermiyoruz ama plak şurada şuraya bir yere düştü.
Evet. Evet.
25. yıl özel albüm bir yerlere düştü. Bekliyoruz her ikisini de. Güzel enerjinle teşekkür ederiz geldiğin için.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldin Aslı.
O güzel senin enerjin ve senin ve ekip arkadaşlarının çok sevdiği dostlarım da kamera arkasında. Onları da görmüş oldum bugün bu vesileyle.
Evet, çok keyifli oldu bizler için. Umarım izleyicilerimiz için de öyledir. Arte'yi bugün sonlandırıyoruz. Yarın tekrar görüşeceğiz. İyi akşamlar.